Caminin orada bizi gören var mı ki acaba ya? AFAD falan geldi. Kurtarma ekibi var ya. Bak el sallıyorlar bize. Tamam el salla. Tamam bizi gördüler. Tamam baba hadi. Vahim ya. Evin altı da gitti. Şey de gitti.
İyi ilaç oldu ya.
He? Ne gidecek ya? Şu sele baksana. Söyle şuraya. El salla, el salla da buraya el sallayın. Siz, aha, burayı da şey yapsınlar. Anlamadım ki. Tamam gördüler gördüler. Tamam tamam gördü gördü tamam. Burada can derdine düştük. Neye ne olacak? Bütün arabalar marabalar hepsi gitti. Bundan sonrası yok işte. Arkamız önümüz arkamız önümüz hepsi bildiğin sel işte ha. Bir de öyle bir güçlü ki ya. Evin altı gitti ya. Baksanıza evin altı. O taraftan da sel alıp getirecek adamı. Buradan nasıl gelecek? Gelin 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 gelin. Hatice sen de gel. Gel tut elimi. He? Ya araba gitti ya. He? Araba gitti valla. Duvar patladı gitti.
Kaç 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 kaç.
Gel. O ne?
Kaç bırak.
Dön la bir karını marını şimdi. Hamza sen de gel.
Korkma, sakin ol.
Yapacak bir şey yok.
Sakin ol, bir şey yok.
Gel gel ama bu tarafa çıkmayın. Bu taraf şey yapıyor bak. Tam benim hizamda gel.
Suya gir bak.
La gel suya gir.
Buz gibi mi? Eyvah eyvah. Tamam bu kadar.
Tamam korkma la korkma. Tamam tut benim elimi tut gel. Allah o tarafa gitme o tarafa gitme. Sen bu tarafa doğru gel. Ha kapı demek ki orada patladı. Tamam tamam tamam. Ala tamam şuraya çık tamam işte tamam burası buraya. Bak. Burada şeylere dikkat et. Arabanı gitti ya. Bu tarafa gidecek ya. Bak böyle gelsenize otele doğru. Gel bu tarafa gel. Orası da hepsi kapalı. Gel gel böyle gel.
Sakin ol kadar. Sakin ol kadar. Bir şey yok kadar. Sakin ol.
Tamam tamam.
Sakin ol kadar.
Aynen böyle gel. Orada yapacak bir şey yok. Oradaki de gitti ya.
Yapacak bir şey yok. Sakin ol.
Tamam tamam bırak bırak tamam rahat rahat git. Alt tarafta bina vardı işte şey vardı işte duvar muharip gitti. Burası binanın öbür tarafı yıkıldı gitti işte. Neredeyse bina yıkılacak. İş arabaları falan, iş makineleri hep kaldı ya. Baksana. Bunlar da kaldı işte. Bu bir şey değil işte. Daha su var ya şura şeye kadar vardı. Şu anda biraz su çekti zaten de. Şu köprü pek sağlam değil ama. Gitti araba denize doğru gitti ya.
Bu köprüyü bile alır ha vallahi. Burası da işte bu taraf işte. Köprünün üstündeyim de vallahi tehlikeli ama ben kaçacağım ya. Bizim araba da şu taraftan çıkıp gidiyor. Şu araba şuradan çıkıyor işte bizim. Bir de tam arabanın olduğu yer gitmiş ya. Vay anasını ya. Dayı köprü sağlam değil. Köprü gider mi der vallahi iş. Bu iyice azıttı ya. Bu evi alır götürür. Vallahi bu evi alır götürür. Yine baksana. Gel lan gel, köprü yıkılacak gel. Köprünün ayağı gitmiş.